Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PentaGo'nun muadili olan Go to Five adlı oyunu tanıtacağım. Hazırsanız hemen kutuyu açarak oyunu tanıtmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar bir adet oyun tahtamız çıkıyor. Şu şekilde. Onun dışında arkadaşlar şöyle altı, on iki, on sekiz, otuz altı adet piyonumuz çıkıyor. Oyunda amacımız arkadaşlar dikeyde, yatayda ya da çaprazda arkadaşlar beş adet bir sıra oluşturabilmek. Hemen şöyle bir adet oyun oynayarak göstereyim. Tabii şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Topu yerleştirdiğimiz yerde şu şekilde saat yönüne çevirmemiz gerekiyor oyun alanını. Hemen başladım şöyle mesela bir tane yerleştirdim. Bunu zaten değiştirdiğimizde de bir şey değişmiyor çevirdiğimizde. Burada arkadaşlar şey diyebilirsiniz. Hani çevirmek zorunda mıyız? Evet, çevirmek zorundasınız. Sonuçta piyon tahtanın nereye geleceğini hesap etmenizi sağlıyor stratejik olarak bu oyun. Bu oyun arkadaşlar Pentago'ya göre tabii ki de biraz daha uygun fiyatlı aldım ben. Bakın arkadaşlar beyaz çok yaklaştı. dört tane oldu.
Bakın arkadaşlar, oyunu siyah kazandı. Bu da bu şekilde güzel bir zeka oyunu arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.